Herkese merhaba. Bugün sofralarımızda balıklı bir menü hazırladık. Bakalım menümüzde neler var. Hazır palamut mevsimiyken palamutla çok güzel bir fırın palamut yapmak istedim. Bunun için önce palamutun üstüne çok güzel melemenlik sos gibi bir sos hazırlayacağız. Bu sosta soğan kullanacağım, sarımsak kullanacağım, sebzeleri kullanacağım ama domates soslu olduğu için ben domates sosu kullanıyorum. Bu domates sosu yazdan hazırladığımız bir sos. Hazır kaynatıp çektirdiğimiz bir sos olduğu için de rengi oldukça koyu. Ama siz taze domatesle yapacaksınız, yani hiç daha önce bir ön işlem görmemiş, pişmemiş bir domates kullanacaksanız mutlaka benim yapacağım harca bir tatlı kaşığı da olsa domates salçası eklemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sos için hazırlıklara başlayalım. Soğanları küçük küçük doğrayacağım. Onları birazcık yağda şöyle bir soteleyeceğim. Daha sonra sivri biber, domates, bir diş sarımsak rendeleyeceğiz. Biraz da limon suyu ekleyeceğiz içine ve hep birlikte pişireceğiz. Zaten balığın pişmesi 5-10 dakikalık bir süreç. Önemli olan sosu güzelce pişirip üstünde çektirebilmek. Birkaç parça da tereyağı atıp fırına göndereceğiz. Çıktığı zaman da sadece maydanozla süslüyor olacağız. Bu çok pratik, çok lezzetli. O palamutun hafif yavan olduğunu düşündüğümüz tadı var ya, onu da inanılmaz taçlandıran bir sos. Bu sosu başka balıklarla da kullanabilirsiniz ama bence palamuta çok yakışıyor. Şimdi soğanları şöyle piyazlık doğruyorum. Bizim evde her pazar balık günü. Umut ediyorum ki sizlerin evinizde de haftada bir gün olsun ki bir gün bile çok az, mutlaka bir balık gününüz olsun. Çocuklarınız sevmiyorsa bile balığı farklı şekillerde sunarak onlara sevdirmeye ve pes etmemeye gayret edin lütfen. Bu hafta sevmedikleri şeyi çocuklar bir hafta sonra hapur hapur yiyor oluyorlar. O yüzden annelerin biraz pes etmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Önce biraz zeytinyağı koyacağım.
Menemenlik sos ya da herhangi bir domatesli sos hazırlarken domatesinizi ve soğanınızı zeytinyağında kavurursanız domatesinizin renginin kıpkırmızı olmasını sağlarsınız. Çünkü tereyağı içinde süt barındırdığı için domatesle buluştuğu zaman domates sosunuzun rengini pembe yapıyor. Tabii ki bu yemeğe tereyağı inanılmaz yakışıyor. Tereyağı gerçekten kullanacağım ama üst kısmına, yani sosun piştikten sonra. Dolayısıyla sos pişirirken lütfen tereyağı içine kullanmamaya çalışın. Sıvı yağ ile yaparsanız şimdi birazdan göreceğiniz o kıpkırmızı yemeklik sosu elde etmiş olacaksınız. Soğanlar kavrulurken bir yandan da sivri biber doğrayalım üstüne. 2-3 tane yeterli. Acı seviyorsanız acı biber de kullanabilirsiniz burada. Hazır menemenlik sosunuz varsa onunla da yapabilirsiniz. Yazdan hazırlamış olduğunuz. Soğanlar kavrulduğunda biberleri de ekliyor olacağım. Soğanlar birazcık daha ölsün. İçine sivri biberleri de ilave edeceğim. Bir de bu balığın yanına böyle rokayla çok kolay yapabileceğiniz, içinde roka ve dereotu olduğunu yiyen hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey yapacağım. Aslında çok pratik, çok da kolay ama yiyenler bunu böyle Ege otlarıyla böyle bir zeytinyağlı bir şey yapmışsınız gibi hissedecekler. Aslında içinde sadece dereotu ve roka olacak. Sadece dereotuyla rokayı çok azıcık sıcak suda 3-4 dakika kadar öldüreceğiz. Sonra ince ince kıyıp üzerine çok güzel bir sos yapacağız. Salata sosu. Tüm Ege otlarında olduğu gibi sarımsak, zeytinyağı ve limonun girdiği bütün otlar inanılmaz lezzetli oluyor ve balığın yanına çok yakışıyor. Normal büyük yeşil salata da yapabilirsiniz. Ama bu salata çok farklı. Bu ılık salata. Mutlaka deneyin diye düşünüyorum. Şimdi biberleri de ekledim. Domatesden önce sarımsak da ilave edeceğim. Ama yine her zaman söylediğim gibi sarımsağı lütfen çok fazla kavurmayın. O acılaşmış tadı geçmesin yemeğe. Şöyle birazcık kızgın zeytinyağının içinde şöyle bir iki kere çevirseniz yetecek. Biberler ölmeye başladı. Hemen sarımsağı da rendeliyorum. İstiyorsanız ince ince diş diş doğrayabilirsiniz de. Galiba benim sarımsak kullanmadığım hiçbir yemek yok. Evde bitmesine yakın koşarak marketten aldığınız şey ne derseniz sarımsak diyebilirim. Sarımsaksız hiçbir yemeğin lezzetli olduğunu düşünmüyorum. Şimdi çok fazla sarımsağı yakmadan bahsettiğim yazın hazırladığım pişirilmiş ve soğutulmuş konserve domateslerimi ekledim.
Eğer taze kullanacaksanız domatesi koymadan önce bir kaşık da salçayı kavurun soğanla ve biberle. Burada böyle çok güzel menemenlik sos gibi şöyle bol soğanlı, sarımsaklı, birazdan içine limon suyu da koyacağımız ekşi bir sos olacak. Bu sosun suyunu çok çekmesini istemiyorum. Böyle sulu sulu kalsın. Çünkü palamutların üstüne dökeceğim hepsini. Şöyle bir limonun suyu gerekli bize. Biraz tuz ve karabiber ilave edeceğim. Maydanoz çok yakışıyor ama maydanozu sosun içine koyup fırında öldürmek istemiyorum. Yani böyle yanık yanık maydanoz görüntüsü de hoş olmuyor. O yüzden maydanozu palamutları fırından çıkardığımda taze halde ince kıyılmış bir şekilde tepsinin üzerine serpeceğim. Fırın tepsisi alacağım. Şu takoz dilim dediğimiz takoz şeklinde dilimlettirdiğim palamutları fırın kabımın içine yerleştiriyorum. Hiçbir işlem yapmadım. Sadece yıkayıp temizlenmiş olan dilimlenmiş palamutlar var elimde. Bu arada fırınınız mutlaka ısınmış olsun. Isınmış 200-220 derecedeki fırında 5-10 dakika kadar pişmesi yetecek. Zaten sos pişmiş, sadece balığı pişireceksiniz aslında. Çok azıcık balığı tuzlayacağım. Çok koymuyorum çünkü sos da zaten var. Sosun suyunu çekmesini istemiyoruz. Bu kadar yeterli. Şöyle daha büyük bir kaşıkla, hatta kepçe yardımıyla sulu sulu sostan alacağım. Şöyle alabilirim. Şöyle balıkların yüzeyini kapatacak şekilde suyuyla birlikte alarak Hem kızartma yapmamış oluyorsunuz hem de palamutta buğulamanın o yavan tadı çok hissedilir oluyor ama bu tarz bir sosla, sosun lezzetiyle balık birleştiği zaman harika ve çok leziz bir yemek oluyor. Misafirlerinize de çok rahat sunabileceğiniz şıklıkta bir yemek. Üzerine de birkaç parça tereyağı atıp önce yağlı kağıdı ıslatacağım. Yağlı kağıdı ıslatmamın sebebi yanmaması için. Islattıktan sonra buruşturup balığın üstüne bırakacağım. Sonra alüminyum folyo ile saracağım. Alüminyum folyoyu mutfaklarda kullanılmasını kesinlikle istemiyoruz. Biliyorsunuz kanserojen bir madde. O yüzden gıda ile temasını engellemek için araya yağlı kağıt koyacağım. Şimdi kalan bütün sosu gezdirebilirim üzerine. Şöyle kenarını silelim. Of of of. Şimdi şöyle parça parça tereyağı bırakacağım üstüne. Tereyağlar da eridiği zaman sosla birleşecek ve inanılmaz bir lezzet oluşacak. Şimdi bir tane yağlı kağıdı alıp şöyle buruşturup ıslatıyorum. Ve yemeğin üzerine şöyle bir koruma oluşturuyorum aslında. Islatmamın sebebi dediğim gibi yanmaması için. Hem de gıdayı alüminyum folyo ile olan temasından ayırmış oluyorsunuz. Sıkıca folyoluyorum. Ve önceden ısınmış 200 derece fırına 10 dakika gönderiyorum. Balıklı menünün olmazsa olmazı helva. Balığın üstüne helva yeme zorunluluğumuz var biliyorsunuz. Milletçe böyle balığın üstüne helva yemezsek o balığın midemizde ölmediğini, hatta geri canlanıp helva istediğini söylenmesiyle ilgili böyle komik hikayelerimiz bile var. Ben bugün tahin helva ile farklı bir şey yapmak istedim. Hepimiz güveçte tahin helvası yapıyoruzdur mutlaka. Un helvası yapıyoruz, irmik helvası yapıyoruz ama tahin helvayı bugün baklavalık yufkanın içine bir iç harçmış gibi kullanacağım. Ben biraz az yağda kızartacağım ama siz arzu ederseniz yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisinde yüksek ısılı bir fırında da pişirebilirsiniz. Çıkar çıkmaz yapmamız gereken bir işlem var. Ben o yüzden şimdi hemen kızartıyorum. Üzerinde hafif yağ varken yağını çok çekmeden şeker ve tarçına bulayacağım çünkü. Eğer siz fırından çıkartacaksanız fırından çıktıktan sonra ya da kızartmadan önce fırında üzerine birazcık sıvı yağ gezdirirseniz çok daha lezzetli olur. Şimdi şuradan şöyle bir parça kadar keseyim.
Ve bu tahin helvayı şöyle küplere böleyim. Bu küplerin her birini sardığım baklavalık yufkanın içinde kullanacağım. Şimdi bir tane yufka alacağım. Bir yufkadan iki tane çıkacak. Muska böreği gibi saracağım aslında. Yani tahinli muskalar yapacağız kısacası. Şöyle boylamasına yufkayı ikiye böleceğim. Sonra böldüğüm bir tane yufkayı tekrar ikiye katlayacağım. Çok az bir su kullanacağım ıslatmak için. Şimdi şu ikiye katlanmış, yani bir yufkanın yarısı tekrar ikiye katlıyorum. Dörtte biri gibi oldu. Şimdi şu helvayı şöyle parmağımla eziyorum. Sonra muska böreği şeklinde sarmaya başlıyorum. Hem çift kat gibi olmuş oluyor, hem de içi bol helva dolu oluyor. Uç kısmını da ıslatıyoruz ve böyle muska börekleri elde ediyoruz. Şimdi tekrar katlayacağım. Bir tane daha helva ezeceğim. Böyle katlaya katlaya gidiyorum. Bunları önceden sarıp buzluğa da atabilirsiniz. Buzluktan çıktığı zaman da aynı çıtırlığını koruyorlar. Şöyle hazırlayıp poşetle buzdolabına kaldırırsınız. İstediğiniz zaman fırınlayarak servis edebilirsiniz. Tekrar şöyle ortadan ikiye bölelim. Şöyle dörde katlayalım. Kullandığınız tahin helvası fıstıklı olabilir, çikolatalı olabilir. Bu da sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Ama balığın yanına çok yakışıyor. Şöyle son kısmını ıslatıyorum yine. Şimdi tavada biraz yağ var. Yağ ısınmaya başladı. Isındığı an, istediğim derece ulaştığı an börekleri içine atacağım. Çıkar çıkmaz da onları hafif bir peçetenin üzerine alacağım. O çok aşırı yağı gidecek ama sıcakken sıcak sıcak karıştırmak için böyle toz şekerim ve tarçınım var.
Şöyle kaşıkla karıştırayım ikisini. Böyle bir karışım. Karışımı eminim daha önce kurabiyelerde de kullanmışsınızdır. Kurabiye de fırından sıcak sıcak çıkınca bu karışıma bularız. O da çok lezzetli bir karışım oluyor. Şöyle. Hazır. Börekler çıktığında buna dizeceğim. O yüzden içine peçete sermek istiyorum. Bir tane de maşayı alıp kızartmaya başlıyorum. Çıktıktan sonra eğer tarçından hoşlanmıyorsanız hiçbir şey bulamanıza gerek yok aslında. Bal gezdirin diyeceğim ama tahin helvası zaten oldukça içinde şekerli. Baklava yufkasının da biliyorsunuz öyle bir tuzlu hamur olmadığı için nötr bir tadı var. O yüzden tamamen arzu etmenize bağlı. Fıstığa da bulayabilirsiniz. Bence toz fıstık da çok yakışır diye düşünüyorum. Toz fıstık olabilir ama tarçın çok yakışıyor. Gerçekten tarçınla mutlaka deneyin. Kızardı bile börekler. Bir iki dakikada arkası kızaracak ve alacağım. Bir de bunu mümkünse sıcak sıcak servis edin. O yediğiniz zaman içindeki tahin helvasının yumuşacık böyle erimiş olması inanılmaz keyifli bir börek hissi yaratıyor. Aslında ne börek ne tatlı, tam arada bir şey. Ve balığın üstüne mutlaka çay demleyeceksiniz. Çayın yanında herkese sürpriz olacak. Sıcacık içeriden farklı bir börek gelmiş olacak. Kızardı artık, alıyorum. 1-2 dakika peçetenin üstünde beklemesi o üzerindeki fazla yağı böyle süzülmesini sağlıyor. Fırında yaparsanız ve çıktığında bu parlak görüntüyü elde edemezsiniz. Mutlaka çok az fırça yardımıyla sıvı yağ sürmeyi unutmayın, olur mu? Çünkü o zaman üzerine bu tarçın ve şekeri yapıştıramazsınız. Böyle hafif nemli bir havada olsun. Dizmek için şöyle gümüş bir servis tabağım var. Ben onu alacağım. Tutabileceğim kadar soğudu. Şöyle tarçını şekere bulayıp sunum tabağına alıyorum.
Balığımızın yanına yapacağımız ılık salata da toplam 5 dakikada hazırlanabilecek bir salata. Bugün yine çok pratik, böyle kolay, hepinizin evlerinizde rahatlıkla yapabileceğiniz güzel bir menü oluşturduğumuzu düşünüyorum. Umarım bu kadar hızlı ve pratik lezzetler yapmanın aslında ne kadar da kolay olduğunu sizlere ekrandan iyi bir şekilde yansıtabiliyorumdur. Yemek yapmak hiç de zor değil. Sadece biraz özveri ve vakit gerektiriyor, evet biliyorum. Ama malzemeleriniz hazır olduğu sürece her şeyi yapmak çok pratik. Bazı şeyleri benim gibi önden bakliyatlarınızı haşlayabilirsiniz. Böreklerinizi boş vakitlerinizde hazırlayıp buzluğa atabilirsiniz. Bunların hepsi size hız kazandırıyor ve ani bir misafir geldiğinde ortaya bir sürü yemek koyabiliyor oluyorsunuz. Şimdi bunları toparlayıp palamuta bir bakacağım ve o arada 5 dakikada ılık bir salata yapacağım sizlere. Şimdi yıkanmış bir demet rokam var. Yıkanmış yine bir demet dereotum var. İkisini böyle derin bir kabın içine alıyorum. Üzerine kettle'da kaynattığım sıcak su ilave ediyorum. Ben sosu hazırlayana kadar sadece, yani 3 dakika kadar bunlar suyun içinde bekleyecekler. Bir tane limonu sıkacağım. Bir de çekmeceli istiyorum. Gerçekten yiyen hiç kimse içinde dereotu ve roka olduğunu anlamayacak. Çok enteresan bir salata oluyor. <laughs> Asla dereotu yemeyen oğluma bir tabak dolusu roka ve dereotu karışımını yedirmeyi başarıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle limon suyu. Bir diş sarımsak rendeleyeceğim. Ve zeytinyağı. Burada önemli olan tuzunu da ilave edip çok güzel bir sos elde etmek. Suyunda hiç tuz olmadığı için tuzu tamamen sosa koyuyorum. İyice çırpacağız. Şöyle kıvamlı bir sosumuz olacak.
Salatalarınızı, soslarınızı mutlaka zeytinyağı, limon ve tuzu karıştırarak koyun. Hepsini ayrı ayrı koyduğunuz zaman ayrışmaya başlıyorlar ve bir yeri çok tuzlu, bir yeri ekşi, bazen zeytinyağı komple dipte olabiliyor. O yüzden bir kavanoza bile koyup çalkalasanız sosunuz 2 dakikada hazır olabiliyor. Zaten dereotum ve rokam da yumuşadı. Bunları süzüp iyice sıkacağım. Sıktıktan sonra ince ince doğrayacağım. Böyle iyice sıktım. Küçücük bir şey kaldı görüyorsunuz. Ama onlar şimdi sosun içinde dağılacaklar. Böyle ince ince doğruyorum. Bütün vitamini, lezzeti, her şeyi şu an içinde. Bir tane kaşık yardımıyla karıştırıp sosun içinde ayrışmalarını sağlayacağım. Yanına ekmek de kızartın, olur mu? Bir ekmek yedirtebilecek kadar lezzetli ve enfes bir salata sosu oluyor. Şöyle tabağın içine yayıyorum. Salatamız hazır. Tatlımız da pişti. Şimdi palamutu artık çıkarma zamanı. Üzerine incecik maydanoz kıyıp serpeceğim. Her şey servise hazır. Palamut çıktı fırından. Ben şöyle bir tanesini alıp size göstermek istiyorum nasıl olduğunu. Altında balığı, üstünde enfes sosu. Şu an mis gibi kokuyor. 2-3 tanesini servis edeceğim sizin için. Çok ekmek yedirecek bir menü yaptım biliyorum. Öncelikle özür diliyorum. Ama mutlu bir pazar gününüzde ailece böyle bir masada oturmanızı diliyor. Hepinize mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.